Ayvalık Otogar'a geldim. Şimdi minibüs arıyorum. Minibüse binip Ayvalık merkeze doğru gideceğim. Evet, Ayvalık'a geldim. Şimdi hemen karşıda bir Migros var. Oradan içecek bir şeyler alacağım. Daha sonra da Ayvalık'a gelince ilk yapılacak şey olan Ayvalık tostu yemeye gideceğim. Evet, yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk. Şimdi Ayvalık'ın ara sokaklarına girdim. Ayazma Kilisesi'ne gidiyorum. Giderken de ara sokaklardan geçerek sizlere bu sokakları göstereceğim. Bilindiği gibi Ayvalık'ın bütün sokakları hepsinin ucu denize çıkıyor. Denize çıkmayan sokağı yok Ayvalık'ın. Şimdi ben hastane sokağının yanındayım. Burası eski evlerin, eski Ayvalıklı yaşayanların evleri. Şimdi kiliseye geldim. Kilise hemen sağımda kalacak. Burası denize hemen çok yakın, iki sokak arkasında sahil şeridinin. Ben tersten geldim ama sizler deniz kenarından yürüyerek de rahatça bulabilirsiniz. Sarımsaklı'ya doğru yürüyeceksiniz şehir merkezinden. Bir 5 dakikalık yürümeden sonra iki sokak arkada kalıyor Ayazma Kilisesi. Gidip içine bakalım bir de. Arkadaşlar girişte güvenlik için kulübe vardı ama sanırım giriş ücretsiz, kimse yok. Böyle bir yer burası. Şu şekilde göstereyim.
Ben şimdi amfiteyatroya doğru gidiyorum. Ama yol üstünde böyle bir yer gördüm, yıkık dökük. Yaklaşınca da böyle toprağın altında kemerler olduğunu fark ettim. Kapatılmış burası. Kazı çalışması yapılıyor burada. Arkadaşlar, bu amfiteyatroya eğer ki haritaya bakarak geliyorsanız haritaya pek uymayın. Bir tane büyük park var. O büyük parkın içinden geçin. Harita yanından geçip o şekilde ulaşıyordu. Yanından geçtim. Büyük de bir yokuş çıktım. Ama geçecek yer bulamadım. O yüzden aynı yolu geri dönüyorum. Boşuna yürüdüm bu kadar yokuşu. Arkadaşlar, amfiteyatroya gitmek için büyük parkın içinden geçeceksiniz demiştim. Büyük parkın ismi Büyük Park olarak geçiyor navigasyondan baktığınızda. Ben burayı antik bir amfi sanıyordum ama belki bulunduğu yer antik eserler bulunmuş olabilir burada ama şu an günümüzde gayet sanırım Ayvalık Belediyesi'nin işletmiş olduğu konser alanı var. Size şöyle göstereyim. Bakın, Büyük Parkın içinden geçtikten sonra buraya ulaşıyorsunuz. Burası bir konser alanı. Benim beklediğim gibi bir antik tiyatro ya da ona benzer eski tarihi şeylerin olduğu bir yer değil. Şu şekilde gösteriyorum. Büyük Park çok güzel bir yer. Açık olunca sanırım daha da güzeldir burası.
Arkadaşlar bu arkamda gördüğünüz Çınarlı Camii 19. yüzyılın ikinci yarısında yapılmış. Ayvalık'ta oturan Rumlar tarafından yapılmış. Burası kilise olarak inşa edilmiş. Daha sonrasında da 1920'lerden sonra camiye çevrilmiş ve o saatten sonra hep böyle kullanılmaya devam edilmiş. Çınarlı Cami'den çıktım. Saatli Cami'ye gidiyorum. Saatli Cami'den çıktım. Burası 1850 yılında Aya Yanni Kilisesi olarak yapılmış. Daha sonra da 1928'de camiye çevrilmiş ve cami olarak günümüze kadar gelmiş. İçerisi bir önceki Çınarlı Camii gibi süslü değil ama buranın da sade ve duru bir güzelliği var. Görmeye değer. Çınarlı Camii'nden burası yürüyerek yaklaşık 2-3 dakika uzaklıkta. Çok uzaklığı yok. Oraya giderseniz buraya da kesin uğramalısınız derim. Görmekte fayda var. Taksiyaris Kilisesi ve Müzesi'ne giremedim. Ben de onun hemen yanındaki ara sokağa girdim ve Ayvalık'ın bu dar sokaklarını keşfediyorum. Bundan sonraki rotam Cunda olacak. Oraya yarın gideceğim için böyle ara sokakları keşfetmeye çıktım. Çok güzel çiçekli böcekli ara sokaklar var.
Camileri, kiliseleri, her yeri gezdim. O Arnavut kaldırımlı bütün sokakları denize çıkan Ayvalık'ın gezilmedik yerini bırakmadım. Adım atılmadık yerini bırakmadım. En son artık sona doğru gelmişim. Dedim ki bir denize gideyim, biraz dinleneyim. Çok güzel bir ara buldum. Şöyle bakın. Ufacık bir plaj buldum burada. Ara sokaktan girdim. Burada oturdum, dinleniyordum. Biraz bir şeyler okudum Ayvalık hakkında. Ayvalık ismi Kidonya'dan geliyor. Eski ismi buranın Kidonya. Kidon ayva anlamına geliyor. Kidonya ise ayva bahçesi anlamındaymış. Buranın tarihi 2500 yıldan fazla. Kaynaklarda o şekilde okudum. Antik çağdan 16. yüzyıla kadar da önemli bir yerleşim yeri olarak kullanılıyor burası. Daha sonrasında Cenevizliler, Venedikliler burada sürekli bir çekişme halindeler. Osmanlı'nın eline geçtikten sonra da burada yaşayan halk mübadele zamanında 20'li yıllardan sonra buradan burayı terk edip gidiyorlar. Ayvalık'ın irili ufaklı 26 tane adası var. Bu adalardan en büyüğü Cunda Adası. Daha sonra Cunda Adası'na da gideceğim. Cunda'da da Aşıklar Tepesi, Taksiyaris Kilisesi ve birkaç yer var. Oraları da gezeceğim. Sahilde çay içeceğim. Sahilde dondurma yerim. Şu an Ayvalık sahil merkezdeyim. Cunda'ya gitmek istiyorum. Cunda'ya minibüsler gidiyor. Her yarım saatte bir var. Ama alternatif olarak da hemen sahilde bu arkamda gördüğünüz yerde bakın şurada feribot değil de artık tekneler kalkıyor. Minibüs ücreti 3 lira. Yaz aylarında çok kalabalık olduğu için bazen insanlar bu tekneleri kullanıyorlar. Onun ücreti de 5 lira. 3 lira yerine ben 5 lirayı tercih ettim. En azından geze geze deniz havası alarak gideceğim ve de sıcakta trafikle uğraşmayacağım. Çünkü minibüsler sıkıcı oluyor, bunaltıcı ve kalabalık oluyor. Tekneler bunun için biraz daha avantajlı geldi bana. Yalnız 5 lira değilmiş, 8 lira. Giderken tekneyle gidip dönüşte minibüste gelebilirsiniz. Fiyat olarak pahalı diyenler. Buradan buçuklarda ve saat başlarında kalkıyor. Yani yarım saatte bir. Oradan da Cunda'dan da buraya çeyrek geçe ve çeyrek kala tekne servisleri var. Son teknede saat gece 12'de. Ona göre geç kalmayın. Bir de bana bir uyarısı olmuştu burada gördüğüm yerli bir halkın. Dedi ki son tekneye kendini bırakma çünkü tıklım tıklım dolu oluyor. Bazen almıyorlar. Sonra taksiye kalırsın. Taksi ücretleri de 80 liradan başlayıp 150 liraya kadar gidiyor diye söylemişti. 12'den önceki tekneleri yakalamakta fayda var ya da minibüslerin son saatini öğrenip oraya da sorulabilir. Şöyle size gösterelim burayı.
Burası da Cunda Adası. Yukarıda Aşıklar Tepesi, Taksiyaris Kilisesi. Birazdan Aşıklar Tepesi'ne çıkıp dilek dileyeceğim. Evet, şimdi Cunda'ya geldim. Güneş saati var sahilde bir tane. Sahilin sonunda. O güneş saatini göreceğim. Ondan sonra sahil boyu yürüyüp geriye doğru, merkeze doğru, oradan Taksiyaris Kilisesi ve Aşıklar Tepesi, Yel Değirmeni'nin olduğu yere çıkacağım. Burada, şurada aylar var. Ayların, rica ederim. Ayların üstüne çıkıyorsunuz. Şöyle çıkayım ben. Bakın, Temmuz'a geliyorum. Temmuz'a geldiğimde gölgem 7.30'u gösteriyor. Saat de şu an bakın tam 7.30. Güneş saati bu şekilde işliyor. Burası buranın en ünlü kafelerinden Taş Kahve. Buranın en eski yapılarından bir tanesi aynı zamanda. Şu an kahve, kafeterya gibi işlemekte burası. Sahilin sonunda çok güzel kafeteryalar var. Rengarenk boyanmışlar. Böyle nazar boncuğu ağacı var burada. Çok güzel bir süs olmuş burada. Sahilin sonunda içeriye girdiğiniz zaman hediyelikçiler başlıyor. Bu hediyelikçilerin olduğu yerden özgün bakın zeytinyağları. Buradan yukarıya doğru girdiğinizde yolu takip ederek Taksiyaris Kilisesi'ne, oradan da Aşıklar Tepesi'ne ulaşabilirsiniz. Yaklaşık bir 10-15 dakikalık hafif yokuşlu tırmanış olacaktır. Bu ara sokaklarda da hep hediyelik bulabileceğiniz yerler var. Burada insanlar hatıra fotoğrafı çektiriyorlar.
Alışveriş sokağından yukarıya çıktığınızda yolun bittiği kavşakta hemen sağda görüyorsunuz zaten. Burada Taksiyaris Kilisesi. Bakalım açık mı? Çünkü saat şu an geçe kaldım biraz. 8'e çeyrek var. Evet, kapalı. Saatlerine bakalım bari. Taksiyaris Kilisesi'ne geldim. Ben biraz saat olarak geciktim. Şu an saat 7.30. Belki dedim şansımı dedim girebilirim ama giremedim. Yarın sabah deneyeceğim. Bakalım. Saat 10'da açılıyormuş burası. Sivil 10 TL. Öğrenci 5 TL. 10 ile akşam 7 arası açık. Tabii bu önlemler yüzünden böyle olabilir. Biraz daha düzeldiği zaman ortam saatlerde değişme olabilir. O zaman burası olmadı. Buradan hemen bu kiliseden sola çıktığımda kapısından sola döneceğim ve yokuşu takip edeceğim. Patika yolu takip edeceğim. O beni Aşıklar Tepesi'ne ve kütüphaneye götürecek. Bakın kilisenin içinde bir de traktör var. Dünyada başka nerede görebilirsiniz? Kilisede traktör. Ve kitaplıkta hemen burada arkada yel değirmeni. Açık olduğunu sanmıyorum. Yarın tekrar geleceğim ama gene de gidip bir bakayım. Sevim ve Necdet Ken kitaplığına geldim. Burası aynı zamanda Aşıklar Tepesi olarak geçiyor. Çok güzel bir manzarası var. Karşıya şeytan sofrasına doğru bakıyor. Gün batımı izlemesi burada çok zevkli olacaktır. Merhaba, günaydın arkadaşlar. Dün akşam Ayvalık'ta kaldım. Bugün gezemediğim kiliseleri gezmek için çok güzel bir yerde kaldım. Tam Ayvalık merkezde. Şimdi otelden çıktım, sahile doğru iniyorum. Sahilde kahvaltı yapacak bir yer bulacağım. Simit poğaça alıp çay içebileceğim bir yer bulmayı umuyorum. Ondan sonra tekrar Cunda Şeytan Sofrası. Evet arkadaşlar, şimdi Sevim Necdet Kent kitaplığına tekrardan geldim. Bakalım içeriği gezelim. İçerisi nasılmış?
Bak 1866 elektrikten motor yapmış.
Nasıl, güzel mi? Beğendin mi?
Evet, Taksiyaris Kilisesi ve Rahmi Koç Müzesi gezdik. İçerisi çok güzel. Buradan tekrar Cunda sahile iniyorum. Şimdi Türkiye'de güneşin en güzel battığı ve manzaranın en güzel olduğu noktalardan birine geldim. Burası Şeytan Sofrası. Ayvalık Şeytan Sofrası. Size manzarayı göstereceğim.